Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda incir ağacını en kolay şekilde ve en pratik şekilde nasıl yetiştirebiliriz ve nasıl çoğaltılabiliriz ve yetiştirdiğimiz incir ağacından en kısa zamanda nasıl meyve alabiliriz, bunun videosunu çekeceğiz. Önce bir tane pet şişemiz var. Hemen 1,5 litrelik yeterli. Bunun yarısından kesiyoruz. Ortasından ayırıyoruz. Evet. Bu şekilde. İstersek bunu da kullanabiliriz. Ama ben bunu kullanmıyordum şimdi. Bunu kapağını söküyorum. İki tane de delik açtım kenarlarından. Bunu incir ağacının dalına yerleştireceğim. Ve pet şişeyi koyacağımız dalımız bu. 1-2-3 yaşında belli zaten, 1-2-3 yaşında meyve veren bir dalımız. Önce biraz şöyle kabuğunu ayırıyorum. Evet. Kabuğunu ayırdıktan sonra hazırlamış olduğumuz şişeyi üstünden geçiriyorum. Şöyle. Dalımızın dik olmasına dikkat edersek daha iyi olur. Bunun içine şimdi toprağımızı dolduracağız. Toprağımız hayvan gübresiyle karışmış toprağımız olacak. Böyle toprağımızı dolduralım.
Toprağımızı doldurduk. Bu şekilde. Bunu mümkünse sonbaharda, ilkbaharda da olabilir yapmamız lazım. Üzerinden bir mevsim geçecek. Yani ilkbaharda yaptığımız zaman sonbaharda ya da diğer ilkbaharda sökebiliriz. Şimdi toprağı doldurduktan sonra buna su dolduruyoruz. Yani bu devamlı nemli kalacak. Üzerine kapatmayacağız hiç. Üzerine kapatmamıza gerek yok. Sadece sıcak havalarda arada bir ıslayacağız. Yağmur içine girmesi lazım. Bu şekilde tamamdır. Bunu geçen sene sonbaharda hazırlamıştım. Şimdi bakacağız bakalım köklenmiş mi diye. Gördüğünüz gibi meyvemiz geçen sene meyve verdi. 3-4 yaşında hemen hemen burası. Yani bunu diktiğimiz sene meyve vermesi lazım. Bakalım, sökelim bunu. Bunu dibinden bu şekilde kesiyoruz. Bunu kestikten sonra bunun pet şişesini sökeceğiz şimdi. Evet, incir meyvemiz bu şekilde. Bunu dalından kestik. Şimdi bakalım pet şişeyi açalım köklenmiş mi diye. Evet, söktük. Gayet çok güzel köklenmiş. Aslında bunu hiç köklerini dağıtmamıza gerek yok. Bu şekilde dikebiliriz. Kökler görünüyor belli. Bunu hiç dağıtmadan bu şekilde dikelim. Hazırladığımız incir fidanımızı direkt toprağa da dikebiliriz. Dikeceğimiz yer belliyse ya da benim gibi bir tane kovaya ya da herhangi bir dikme yerine de dikebiliriz. Ben kovaya dikeceğim şimdi. Onun için önce kovanın altına su geçsin diye bir iki tane delik açıyorum. Şöyle açayım.
Kapat. Kovamızın altına delik deldik. Şimdi toprağı içine koyup fidanımızı dikiyorum. Bunu direkt bahçe toprağından alıyorum şu anda. Bu gübreli. Görüyorsunuz tavuklarımız var. Tavuk gübresinden devamlı karıştırıyorum burayı. Küçük malayla dolduruyorum. <laughs> Evet, fidanımızı güzelce diktik. Hafiften boşluk bıraktık su koyabilmemiz için. Fidanımız bu şekilde. Olmazsa olmazımız da can suyu. Can suyunu da verelim. Evet. Bunlar da denizli horozlarımız. Şimdi ilkbaharda bakalım ne hale gelecek göreceğiz. Devamında görüşmek üzere.